Bismillahirrahmanirrahim. yirmi üçüncü bölüm Kalplerin Keşfi adlı eserde Sila-i Rahim yani akrabalık bağları. Bunu da okumaya, bunu konuşmaya devam ediyoruz. Taberani'nin rahimahullah naklettiğine göre hadiste şüphesiz melekler içlerinde akrabalık hakkına ri-, riayet etmeyenlerin bulunduğu bir kavme, kavmin üzerine inmezler buyurulmuştur. Taberani'nin sahih senediyle Adem'den rivayet ettiğine göre şöyle demiştir. Bir gün sabah namazından sonra İbn Mesud radıyallahu anh bir grup arasında oturuyordu ve bir ara şöyle dediğini duydum. Allah Celle Celaluhu aşkına, Allah rızası için aramızda akrabalık bağlarını koparanlar varsa kalkıp çıksın. Çünkü biz Rabbimize dua etmek istiyoruz. Oysa ki gökyüzü kapıları akrabalık bağlarını çiğneyenlerin yüzüne kapalıdır. Buhari ile Müslim'in bildirdiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Rahim arşa asılıdır ve kim beni gözetirse Allah Celle Celaluhu da onu gözetir. Kim beni savsaklarsa Allah Celle Celaluhu da onu rahmetinden mahrum eder demiştir. Hadisi Ebu Davud, Tirmizi de rivayet etmiş. Tirmizi onun e, hakkında hasen ve sahih bir hadistir demiştir. Fakat sahihtir demesine e, itiraz edilerek munkatı olduğu söylenmiştir. Mevsul rivayeti, yani Peygamberimize kavuşan, ulaşan rivayeti hakkında Buhari hatadır demiştir. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh rivayetine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyorken işittim demiştir. Ulu Allah Celle Celaluhu der ki, ben Allah'ım, ben Rahman'ım, ben Rahim'im. Ben Rahim'i yarattım ve ona adımla aynı kökten türeyen bir isim verdim. Onu gözeteni ben de gözetirim. Onu çiğneyeni ben de rahmetimden mahrum ederim. İmam Ahmed'in sahih senetle rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Faizin en katmerlisi Müslümanın ırzına haksız yere dil uzatmaktır. Rahim Allah Celle Celaluhu da Rahman isminde türemiş karşılıklı bir kan yakınlığıdır. Bu yakınlık bu beni bağını çiğneyenlere Allah Celle Celaluhu cenneti haram eder.
İmam Ahmed'in kuvvetli iyi bir isnatla ve İbn, İbn Hibban'ın sahihinde rivayetine göre diye devam ediyor. Sohbette buluşmak umuduyla Allah'a emanet olun.